Unuttum. Herkese merhabalar. Güzel bir gün diliyorum. Bazı insanlar var. Onlar normal halktan biri gibi değiller. Bu ünlülük olarak değil. Ya o gözle söylemiyorum yani. Hani bir pop yıldızıdır, film yıldızıdır, influencer'dır falan. Yani o yönden söylemiyorum bunu. Öyle algılamayın. Bazı insanlar vardır. Konuşma tarzı olarak, söylemleri olarak, tavrı olarak hani tamamen senin fikirlerini yansıtmasına da gerek yok. Yani tavır olarak, söylem olarak dediğim gibi öyle bir yerde dururlar ki imrenirsin o insana. Yani çok ya gerçekten ben nasıl bu adam gibi olabilirim ki ya da bu kadın gibi olabilirim ki yani. Çok zor. Öyle dersin yani. Öyle bir his verir sana. Bu nasıl oluyor? Ünle de alakası yok bunun. Parayla da alakası yok. O duruş, o gösterilen, sergilenen tavır öyle bir yerde duruyor ki belirli bir topluma entegre değil. Belirli bir ideolojiye entegre değil. Bir yerden güç almıyor. Tamamen kendi tartısıyla, artılarıyla, eksileriyle kendi şeyini oluşturuyor, jargonunu oluşturuyor. Yani onun gibi düşünmek diye bir tabir ortaya çıkıyor. Yani ben o kafada bir insanım. Anladın mı? Mesela Tuncel Kurtiz kafasında bir yaşam sürmek gibi. Hani insanların gözünde az çok canlanıyor bu yaşantı. Ama Tuncel Kurtiz zaten bilinen bir yaşam tarzı, hani bayağı belli, herkesin gördüğü ettiği bir yaşam tarzında yaşasaydı Tuncel Kurtiz o şartlarda yaşıyor. Yani burjuva yaşantısı yaşıyor mesela. Öyle diyebilirdik ama bir insanı gördüğümüz zaman Tuncel Kurtiz gibi diyoruz. Mesela anlatabilmek için söylüyorum, örnek veriyorum. Yani birkaç kişi var benim böyle hissettiğim, bana bu hisleri veren. Onların ortak bir yanı var. O da bu belirli bir şeye tabi olmayıp kendi fikirlerini tartabilmek, kendi görüşlerini sunabilmek ve eleştirilerden, tokatlardan, Vesaire vesaire bir sürü şey var. Bunların hepsinden korkmadan, bunları göğüsleyerek ve bu tokatları da yiyerek, hani bunlardan kaçabiliyorlar diye bir şey de yok. Yiyorlar o tokatları. Yani sağdan da tokat yiyorlar, soldan da tokat yiyorlar. Çünkü iki tarafın da aslında ideolojisini benimsemiş insanlar değil. Benimlemek ne demek? Sadece söylemleri o insanların hoşuna gidiyor diye hani o tarafa yakın hissi veriyor. Yani o tarafın insanı değil. Ben kendimi de öyle görüyorum. Yani ben biriyle konuştuğum zaman ha sen şöylesin diyor ama hayır. Ben bir taraf değilim. Bir taraf olduğumu kabul etmiyorum. Ben bazı söylemlerimle belirli bir taraftaki insanları daha çok hoşuna gidiyorum. Yani arkadaş ortamından bahsediyorum orada. Yani o tarafa yakın bir hissiyat veriyorum. Yani o tarafta olduğum anlamına gelmiyor. Bazı cümlelerimle o tarafla da kavga ediyorum yani. İşte bu insanlar çok fazla tokat yedi, çok fazla dayak yedi, çok fazla eleştirildi. Yani bunları göğüsleyebilmek zaten, bu cesarete sahip olmak zaten o insanları benim gözümde büyütüyor. Dağlara taşlara çıkartıyor. Yani hayranlık gibi bir şey bu yani. Hissettiğim duygu. O insanlar hayatın hangi aşamasından geçtiler, nasıl bu hale geldiler, onu biraz merak ediyorum. Yani bir tane adam var, dinliyorum, 60'lı yaşlarda. Onun kaç yaşında oluyor? 40'lı yaşlardaki bir videosuna denk geldim. Televizyonda bir programa çıkmış. Önüme düştü birden yani. 20 sene öncesi. Birden önüme düştü. Ve adama bakıyorum. O zamanlardan şu anki halinin sinyallerini vermiş. Yani o zaman da saygı duyuluyor. Adam 40 yaşında da o saygıyı kazanmış. Yani 40 yaşındayken kazandığı saygıyla 60 yaşında adam artık şeye çıkmış yani. Nirvana'ya çıkmış. O adam artık başka bir seviyede yani. Ama o saygıyı nasıl kazandı? Nasıl bu hale geldi? Ne aşamalardan geçti? Yaşandı yani. Ve bu insanlar genellikle benim gördüğüm kadarıyla yani o söylediğim kırılmayı yaşıyorlar. Yaşadıktan sonra bir yol ayrımına giriyorlar. Yani ben öyle tasvir ediyorum. O yol ayrımından ben bundan sonra böyle bir insan olacağım. Kendime bazı kurallar koyuyorum.
Bu kuralların çerçevesinde hareket edeceğim. Söylemlerimle, tavrımla, hayatta seçtiğim şeylerle bu çerçevede hareket edeceğim ve çizgimi bozmayacağım. Benim belirli sınırlarım olacak. Ve karşımda kim olursa olsun, gerekirse hiç kimse olmasın, gerekirse herkes olsun. Ben bunu önemsemeden kendi doğru bildiğimi yapacağım. Bu kafaya gelen insanlar genelde o saydığım kişiler oluyor. Yani o idol mu denir artık, filozof mu denir artık, ne denir bilmiyorum. Yani bu insanların motivasyonu beni çok şaşırtıyor. O motivasyonu sen nasıl sağladın? Nasıl bıkmadın? Nasıl pes etmedin? Yani bu 1-2 yılda oluşan, birkaç ayda başımıza gelen geçen, hani yeni bir şirkete girersin, 3 ay zorlanırsın, sonra alışırsın gibi bir şey değil. Asla değil. Yani bu insanlar 10 yıl baskıya maruz kalıyor, 20 yıl maruz kalıyor. Ve gerçekten sesini yıllarca duyuramayanlar var. Ve hala sesini duyurmaya, çalışmaya devam ediyorlar ve çizgilerini bozmuyorlar. Yani ben işin eğlence kısmını geçersek, birilerini takip edeceksem, birilerini okuyacaksam, birilerini dinleyeceksem, hani eğlence kısmını dediğim gibi geçiyorum. O herkesi, eğlendiğin herkesi dinler edersin. Onda bir şey yok. Ya bu insanları takip etmeyi, bu insanları dinlemeyi, hani hayatımda bazı kesitleri düşünerek, yol ayrımlarımı düşünerek kendime pay biçmeyi seviyorum. Hoşuma gidiyor yani. Yani böyle de insanlar varmış. Yani onların olması beni mutlu ediyor. Mesela onlar birilerini görüp de mi böyle insanlar varmış dedi mi mesela? Birilerini görüp de mi bu yola başladılar? Mesela benim buna ihtiyaç duymam acizlik mi? Birilerini görmesem mesela ben öyle davranmak istemeyecek miyim? Yani öyle bir şey yok ki gibi mi düşüneceğim? Böyle düşünen çok insan var çünkü. Ben ayak uydurmak zorundayım. Ben hayatta kalmak için, ilerlemek için bir şeylere evet demek, ayak uydurmak, birilerinin yanında durmak, onlar gibi olmak zorundayım gibi hissediyorlar.
Ben öyle hissetmek istemiyorum. Ve bazen bunu bilerek yapıyorum. Sırf öyle olmasın diye yapıyorum. Hani söylediğim gibi belirli bir çizgi var. O çizginin dışına çıkmamak. O çizginin çevresinde hayatını sürdürmek. O çizgi beni şekillendirecek çizgiler. Böyle daireyi çizeceğim yani. Yani öyle olacak gibi hissediyorum yani. Hayat beni oraya doğru sürüklüyor. Yani bunu kasten yapıyor gibi oluyor böyle konuşunca. Ama duygusal olarak öyle yapmam gerekiyormuş gibi hissediyorum yani. Ya bu bir yol ayrımıydı ama bu yolu ben seçmedim. Sanki. Sanki zaten yol oraya çıkıyordu. Yani öbür taraf kapalıydı. Yani tek yol vardı gibi. Daha önce de bahsetmiştim sanırım. Hani neyi seçtiğinin bir önemi yok. Hani hayat seni bir şekilde gideceğin yere sürüklüyor. İnteraktif dizi vardı ya. Hani orada karar verdiriyor sana ama yani sabah hangi gevreği yiyeceğine karar veriyorsun dizide yani. Bu şey değil. Bir karar değil yani. Ben ha buraya oturdum ha karşıya oturdum. Ben sonuçta oturuyorum yani. Sonuçta ben bu konuşmayı yapıyorum. Önemli olan benim nereye oturduğum değil. Neden oturduğum. Yani biz bu kararları alırken bu bambaşka bir konuya giriyor ama sanki çok da bizim elimizde değil gibi. Yani bizim elimizde olan şeyler de ağzımıza sıçıyor. Yani o zorlamayı yapıyoruz ya biz bazen. Yani ben yok bu yoldan gideceğim dediğin zaman sanki hani senin yolun baştan çiziliyor. Ya uğraştırma be kanka diyor gibi hani. Yo hadi bu yoldan gidiyor musun, gitmiyormuş. Öyle hissediyorum. Ve o gördüğüm insanları o belirlenen basit yoldan gitmediğini düşünüyorum. Ve aslında o zorlu patikalardan çok daha güzel bir yola çıktığını düşünüyorum. Ama şunu da biliyorum. O zorlu patikaya kaç kişi giriyor, kaç kişi güzel yola çıkıyor. Bu da çevremde gördüğüm çoğu insandan anlayabileceğim bir şey. Bu şekilde davranan, bu şekilde kendi çizgileri olan insanlar genelde çok zorluk çekiyorlar. Yani bu çok güzel bir yol değil. Kesinlikle güzel bir yol değil. Ama o patikayı açtığın zaman güzelleşiyor. Güzelleşen şey de senin daha özgür bir hayatın oluyor. Ama o tokatları yemeye devam ediyorsun. Sadece artık acıtmıyor, umurunda olmuyor yani. Ha, tokat attığın atmadın, bana ne yani.
Yani o tokadı atanlar senin muhatabın değil ki. Yani öyle bir kaygın yok. O yüzden nasıl bu insanlar gibi biri olabilirim? Nasıl ya da olabilir miyimi geçtim, olmalı mıyım? Yani öyle bir insan olabilecek gücüm var mı benim? Yani öyle potansiyeli olan bir insan mıyım? Belki de kendi kendime bir heves peşindeyim. <laughs> Hoşuma gidiyor öyle olmak belki de. Bencilce bir hareket de olabilir yani. Ama her zaman saygı duyduğum insanlar oluyor böyle insanlar. Yani vay be diyorum. O kadar eleştiriye, o kadar konfora, o kadar yani hayatta merdivenleri onar yirmişer atlamaya rağmen hepsini reddedip, hepsini görmezden gelip ben bunu biliyorum, bunu yapacağım demek çok şey ister. Yürek ister. Aslında bu yolları seçerken de, bu insanlar olmaya karar verirken de insanların ilk baktığı şey, ilk aradığı şey mutluluk. Yani iki yolu seçerken de insanlar yani uzun vadede ömrümün sonlarına doğru oralara kadar güneş gidiyor. Ben nasıl bir hayat isterim? Nasıl bir hayat beni mutlu eder? O mutluluk arayışıyla aslında insanlar bu yollara sapıyor. Ve bu vardıkları yerler insanların karakterlerini belirliyor. Yani bu mutluluk arayışı bizim yansıttığımız karakterimiz. Kim nasıl arıyorsa, kim nasıl bulmak istiyorsa, kimi anlık sevinçlerle bulur, kimi yıllar sonra bulacağı mutluluk için çalışır, durur, didinir. Ya o anı görmek istemez. Ama sonuçta mutluluğa ulaşan insan sayısı az. Yani seçtiğimiz yolların çoğundan başarısız çıkıyoruz. O yüzden çok iyi seçimler yapmak gerekiyor.
Ve yaptığımız seçimlerin asla sonunu, başını göremediğimiz için, o olay bitmeden önce göremediğimiz için ne seçtiğimizin de bir önemi olmuyor. Hep o dediğime geliyor olay yani. Hani onu seçtim, bunu seçtim. Hangisi güzel? Yani 70 yaşında bir insan hayatına baktığın zaman seçtiği şeylerin doğru olup olmadığına karar vermek kolay. Bazen o zaman bile zordur ama genel bir yorum yapmak kolay. Dersin ki orada o arsayı alsaydı şu an çok mutluydu mesela. Ya da şununla evlenmeseydi. Ya da şuraya taşınmasaydı. E tamam da sen gördün ki sen o adamın yaşadığı şeyi, ona neler getirdiğini, neler götürdüğünü gördün. O adam bunu bilerek çıkmadı bu yola. Zaten bilseydi çıkmazdı. Yani bir insan köydedir. Zar zor geçiniyordur. Eşiyle o zar zor kıt kanaat geçinirken yaşadığı hayatı yani mutluluk uğruna değiştirmek ister ve Almanya'ya göç eder. Ve göç ettikten sonra iyi bir birikim yapmak için işte 3-4 yılda bir belki gelir gider, 10 yılını orada geçirir. Orada bambaşka bir hayatı olur. Eşinin burada bambaşka bir hayatı olur. Çocukları büyür. Ve günün sonunda dönerler, birleşirler ve işte ev, araba alırlar. Burada sakin bir emeklilik hayatına geçerler. Ama neydi? Yaşlandığımız zaman hayatımızın bizi ne kadar mutlu ettiğiyle, ne kadar huzura erdirdiğiyle alakalı bizim huzurumuz değişir. Yani ben huzursuz olayım, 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 en son huzura ereyim diye bir şey yok. Çünkü biz hayatımızın toplamını yaşıyoruz. O hayatımızın toplamı bizi aslında huzurlu ya da huzursuz ediyor. Yani sen 10 yıl huzursuz yaşadıktan sonra huzura kavuştuğunda o 10 yılın yükünü de taşıyorsun. O 10 yılı bu nehre atıp siktir olup gitmiyorsun yani, affedersin. <laughs> O yüzden o 10 yılın sonunda memleketine dönen insan aynı insan değil. Eşi aynı eş değil. Çocuğu zaten kimdi? Ne oldu? O çocuk gitti. Böyle bir çocuk yok. Elimize ne geçti? Bunu bilseydi bu adam o bileti alıp gider miydi? Buradan bakınca söylemek kolay.
Bu kararları vermek o yüzden bize düşmüyor. Biz sadece oynamakla mesulüz. Bu kararları sonuçlandırmakla görevliyiz. Yani bu bizim elimizde olan bir şey değil çünkü biz oyunun sonunu görebilen varlıklar değiliz. Oyunun sonu her türlü sonuçta bitebiliyor. Çok güzel kararlar alabilirsin, çok güzel planlar yapabilirsin ama mutlu sonlanacak diye bir kaide yok. O yüzden o arayış ne işe yarıyor? Bunu biraz sorgulamak gerekiyor. O zaman aramayıp ne yapacağız? Ben verdiğim kararların sonuçlarını bilemiyorum. O sonuçlarla ne olacak onu da kestiremiyorum. O zaman karar vermeyeyim mi? Böyle bir şey diyemem. Hepimiz karar vermek zorundayız. Karar vermezsen boşlukta kalırsın. Yani bir yöne gitmek zorundasın. Yani varmak istediğim bir yer yok. Sadece kafamı karıştıran bir durum bu. O neye göre seçim yapmam gerektiğini çok algılayamıyorum. O anki hislerle, o anki duygularla ne yapman gerektiğini hissediyorsun. Yani bunu seçmek zorunda kalıyoruz. Şu an ben şu an yaşadığım hayatta verdiğim kararları şu anki şeylerle, yani şu anki zorluklarla, şu anki kolaylıklarla, yani şu anki şartlarla seçiyorum. Ama 10 yıl sonra dönüp baktığım zaman o Almanya'daki insan gibi hisseder miyim, hissetmez miyim? Bunun hakkında hiçbir fikrim yok. Anca tahminim olur. Bu tahmin de bana bir fayda vermez. Kararlarımı etkilemez. O yüzden hep bir kafa karışıklığıyla, bir ne yapacağım ben diye endişelenmeyle ama ne olursa olsun o kararı vermeyle hayatımıza devam etmek zorundayız. O kararı vereceğiz. Vermek zorundayız. O adam Almanya'ya gitmeseydi, eşiyle kıt kanaat geçirmeye devam etseydi, aradan geçen 10 yılın sonunda bir şey başaramamış bir aile, yani huzur anlamında söylüyorum, maddi olarak söylemiyorum. O yıkıntıyla, o huzursuzlukla, kavga, gürültü, endişe, her zaman içinde buruk bir böyle olmazdı diyen o adamla yıllarını geçirecek ve günün sonunda mutsuz, huzursuz, kendini tamamlayamamış bir insan olarak hayata veda edecek. Şimdi baktığımız zaman bir anda karar vermiş bir insan, bir anda karar vermemiş bir insan var. İkisi de sonucunu bilmiyor ama bir cümle vardır, bilirsiniz. En kötü karar kararsızlıktan iyidir. İkincisi, verdiği kararın sonuçlarından ya da bu sonuçları düşünerek geçirdiği yaşantısından dem vurmak yerine adamın derdi sadece en başta o kararı vermemek. Yani adam orada kalmış. O kararı da verme aşamasındaki pişmanlığını atlatamamış. Verseydim keşke, ne olacaktı, verseydim. Gitseydim bir 10 yılım heba olurdu ama şu an mutlu olurdum. Yani daha bunu atlatamamış bir psikoloji, onu yaşamış, o çileyi çekmiş, geri dönmüş. Geçen yıllarım heba oldu ama ben bir şey yaptım. Ben bu kararı verdim, kararımın arkasında durmak zorundayım. Şu an ben buradayım, bu seviyedeyim ve ben bunu yaşıyorum diyen kişiden daha mutsuzdur bence. Ya ben öyle hissediyorum yani. O kararı vermiş insan en azından o verdiği kararın arkasında durmak zorunda. Yani gitmemiz ihtimal dahilindeyse gitmeli miyiz? Ben öyle bir şey söylemiyorum. Bunlar sadece darbe mesel. O yüzden günün sonunda tokat mı yemek istiyoruz, tokat mı atmak istiyoruz, yoksa köşemize çekilip bunu izlemek mi istiyoruz? Bunlar bizim elimizde. Bu idolleri takip eden kişiler de olabiliriz. Bu da güzeldir. O idol biz de olabiliriz. Ama işte o idole karşı gelen, sen kimsin de sisteme karşı geliyorsun, sen kimsin, kendine gel diyen o kişi de olabiliriz. Bunların hepsi bizim elimizde. Ama bizim elimizde olması sonucu bizim belirleyeceğimiz anlamına da gelmiyor. Ben yine biraz me time yapayım.